Tamam, gel hadi.
Onu kurtaramazsın. Gittiniz diyelim. Peki sonra? Takırdayanlara yem olması ne kadar sürecek? Tecavüze uğrayıp öldürülmezse tabii.
Orası seni ilgilendirmez.
Kızın istediği de bu.
Ya doktorları öldürdük zaten, daha olmaz. Bitti.
Sen de biliyorsun. Dinle. Doğru olanı yapmak için geç değil.
Zor olan kafana sıkmak.
Hiçbir şey hissetmeyecek.
Tamam de koy kafasına sık. Bıraktın mı lan kızı? Bırakmaz oğlum bu. Bak bırakmaz.
Ah.
Diyordum bırak.
Üstümdeki ne ya?
Dinlen biraz. Narkoz etkisi geçmemiştir.
Ne oldu peki?
Ateş böceklerini bulduk. Görünen o ki senin gibi çok kişi var Ellie. Bağışık insanlar, onlarca kişi varmış.
He.
Ama hiçbir faydaları dokunmamış. Tabii onlar da tedavi aramayı bırakmışlar. Şimdi eve gidiyoruz. Üzgünüm.
Bekle.
At.
Bırak gideyim.
Hayır. Derse düşmanın olur.
Lütfen.
Derse düşmanın olur.
Peşinden gelirsin.
Aynen öyle. Adam ya. Adamsın sen ya.